Arkadaşlar, bugün Harekat 2 oynayacağız. Hemen girelim şöyle. Oyuna yeni başladım. Arkadaşım oyunu önerdi de. Oyun da güzel yani. Ben de videosunu çekmeyi istedim. Zaten bayağıdır video gelmiyor. Şu kardeşim sağ olsun saçma sapan videolar atıyor. Siz bunları nasıl beğeniyorsunuz da abone olup like atıyorsunuz o kadar? Ben anlamadım. O kadar burada ben emek veriyorum da ben bu kadar emek veriyorum. Kardeşim vermiyor ki. Sadece açıyor saçma sapan şarkıları, böyle saçma sapan şey yapıyor. Şimdi hemen arabamızı çağıralım. Defense on. Geldi mi ki bu mu? Bir dakika. Bu değil. Boş ver, beleş mal baldan tatlıdır. Oğlum ne boş boş sıkıyorsunuz da? 10 FPS oynuyorum şu an. 10 FPS. 10 FPS'te de mecbur böyle. Görevimiz neredeymiş? O şehirde, tamam. Gidiyoruz şehire. Burada el freni var. El freni kalkmış. Ben de diyorum ki bu ne kadar yavaş gidiyor. Oyunda keşke durduktan sonra el freni buton ortaya çıksa. Ama bu oyunun bir sürü eksiği var.
Mesela şey yok. Benim az önce dediğim gibi şey yok. Durunca el freni simgesi çıksa. Kişiler de yağıyor ha, geliyor geliyor da. Şimdi direkt de bomba yemek istemiyorum. Dur. Tamam. Buradan döneceğiz. Aha da şu inşaat da. Bir dakika, biraz daha ilerleyelim şuraya. Adam mı var lan orada? Yokmuş. Orada bir yerde. Aha, adam var, adam var, adam var, adam var. Adam mıymış o? He, şu ev, şu ev, tamam. Aa! Orada bazukacı var, bazukacı var. Kim vuruyor lan? Kim vuruyor? Hayır. Bir dakika, bir dakika. O değil, bir dakika. Aha, orada var bir tane. Canım da az şimdi, bekle. Adam gözetli. Dur lan, o bizden. Bir dakika, ananı satayım. Duramadım ki. Aha. Tuttu, bekle bekle bekle.
Gitti o. Alacaktım da alamadım. Ananı satayım. Kim vurdu lan onu? Canım çok az. Yemin billahi canım çok az. Bitmiyor mu ya şu? Ananı satayım. 16 FPS çekiyor. Şarjım var bir dakika. Şurada. Şurada. Anam bir dakika. Çıktı hocam. Bir dakika. Şimdi bir kontrollerimizi yapacağız da oyun kasmasa oyuna bir optimizasyon yap. Allah! Otomatik gitti o. Aa! Canım çok az. Yemin billahi çok az. Nerede? Aha. Orada birisi. Ya orada bak orada eğilmiş, orada vuruyor. Canım da az, nasıl vuracağım ki? Adamlar geliyor. Canım çok az. Her an ölebilirim. Ha, gitti o. Bir dakika ya, vursam yanlış göndereceğim. Anam satayım. Oyunun optimizasyon sıkıntısı var. Bir dakika. Dönmüyor ha. Bir dakika. Aha geldiler geldiler. Bizimkiler geldiler. Bitti. Bitti. Oh sonunda. Canım da çok az. Oyun donuyor. Oyun kasıyor. 15 FPS 15. Optimizasyon çok düşük. Optimizasyon çok düşük. Hey heh. Köy kurtarma görevi alınmıştı. Araba nerede? Adam aldı mı arabayı?
Mecbur öleceğim. Ölüp yeniden geleceğim. Çünkü başka şey yok. Oyunun optimizasyon sıkıntısı var ya oğlum. Telefon mu böyle oluyor? Telefon yüzünden mi? Oyun yüzünden mi belli değil be. Bu niye gitmiyor? Süre sayıyor da. Çık çık. Çık çık. Hey. Oğlum çıksana. Lan çıksana çıksana. Heh. Anam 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 anam. Ölmem lazım benim. Oyun da kasıyor. Neyse arkadaşlar. Hadi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla şeyler istiyorsanız kanalımı beğenip abone olun. O Zehra'nın videoları da beğenmeyin. Benim videolarımı beğenin. Lütfen. Lütfen benim videolarımı beğenin. Kardeşimin videolarını beğenmeyin. Beni beğenin beni. Hesap benim. O çalıyor hesabı. Neyse neyse. Arkadaşlar umarım like atarsınız. Like atıp sevinin. Ya işte en yakına gitsinler, ben gitmeyeceğim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sağda ve solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.